Hüsamettin abimize duruşuyla, yatırımcı anlayışıyla ve belediyelerde yapmış olduğu hizmetleriyle Allah gani gani rahmet eylesin diye buradan paylaşıyor. 84-89. 5 yıl Kayserimizin belediye başkanlığı yapmış bir büyüğümüz. Biz eleştirmekten çok yaptığımız yatırımları, hizmetleri paylaşıyoruz. Burada 38 tane araç hem çeşitli hem de her biri birbirinden hizmet adına önemli çalışmalara imza atıyoruz. Tabii biz bu çalışmaları yaparken bize destek veren meclisimizdeki tüm meclis üyelerimize huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Cumhur İttifakı mantığı içerisinde her ne kadar belediyecilik hizmetinde ön alıyorsak da meclisimizdeki kardeşlerimizin hiçbirisi de şehrimizle ilgili yapılacak çalışmalarda bizim karşımıza değil, tam aksine yanımızda. 3 adet cenaze aracı, 1 adet silindir, 1 adet ekskavatör, 1 adet yükleyici, 2 adet 28 metrelik itfaiye aracı, 1 adet sepetli araç, 1 adet 5 tonluk forklift, 1 adet 16 bir personel taşıma servisi, ağır hizmet tipi çim biçme makinası, standart çekici, kar ezme makinası, 10 adet 6x4 hafriyat, 10 adet 8x4 hafriyat, 1 adet çift çekici, 1 adet standart çekici, 1 adet 16 bir personel yine taşıyıcı olmak üzere toplamda 38 tane aracı filomuza katıyoruz ve hizmete sunuyoruz. Tabii ki amacımız altyapı projelerimizin hızlandırılması, hizmeti yaparken de imkanlarımızı zorlayarak hızlı hizmet vermek adına bu araç filomuzu hayata geçirmiş oluyoruz. Ford Metinler kardeşimize, şehrimize bunları kazandırırken yaptığı fedakarlık teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız şehrimiz adına diyorum. Şehrimizi ayrıştırmadan, Sarızımızdan Yahyalımıza kadar her türlü hizmeti vermeye devam ediyoruz. Biz biriz, beraberiz, hep beraber Kayseri'yiz, hep beraber Türkiye'yiz. Bu anlayış içerisinde de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Cenab-ı Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Ben bizlere bu hizmet fırsatını veren Kayserimizin kadirşinas insanlarına minnet duyuyor, teşekkür ediyor. Bu araçlar hayırlı uğurlu olsun. Cenab-ı Allah kazadan beladan esirgesin diyorum.
Bugün burada 38 aracımızın 520 milyon değerinde açılış törenine katılıyoruz. Öncelikle memleketimize, Kayserimize, ilçelerimize hayırlı uğurlu olsun. Bir yıl olmadı daha, Kasım ayında bildiğim kadarıyla 58 aracın yine burada hizmete vermiştik. Bu araçların hem şehir için hem insanlarımız için ne kadar önemli olduğunu o tarihte de söylemiştim. Büyükşehir Belediye Başkanıma, ekibine bu hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Hakikaten 30 tane Büyükşehir Belediyesi var. Hizmet konuşan Kayseri Büyükşehir Belediyesi ve Kayseri'deki bizim ilçe belediyelerimiz var. İnşallah bu araçlarla çalışan kardeşlerimiz kazasız belasız şehrimizin en uzak yerinden en yakın yerine kadar hizmet edecekler diye düşünüyorum.
Şu anda bir nimetin içerisindeyiz. Hamdolsun biz her gün bir belediyemizin bir yatırımı, bir hizmetine tanıklık ediyoruz. Allah hepsinden binlerce kez razı olsun. Herkesin burada birlik ve beraberlik içerisinde olduğunu görmek hakikaten Kayseri'ye de bu yakışır diyoruz. Bu güzel ortamı tahsis eden başta değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere değerli ekiplerine sonsuz şükranlarımı sunuyorum. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın mantığında, insanlığa hizmet edendir mantığında çalışan değerli başkanlarımıza da sonsuz şükranlarımı sunuyorum.
38 adet aracımızın teslim töreninde hep birlikteyiz. Kayserimize hizmet araçlarımızı teslim etmiş olmanın memnuniyetini yaşıyoruz. İnşallah güzel hizmetlerde bulunsun. Kayserimizin vizyoner bakış açısıyla belediye başkanımız Sayın Doktor Memduh Büyükkılıç'ın ekibiyle birlikte bu araçları teslim aldılar. Kayserimiz gerçekten sizinle çok mesafeler kat etti. Yaptığınız eserler ortada. İçinde bulunduğumuz eser bile bunun en güzel kanıtı başkanım.